İman kalbe indikten sonra kaybedilir mi? Kaybetme tehlikesi var mı? Diye sormuş efendim.
Evet. İman kalbe indikten sonra kaybedilir mi? Kaybedilme tehlikesi var mı? Resulullah Efendimiz'in buyurduğu gibi iman bir nurdur. Allah onu kalbe indirir. Kalbe indiren Allah'tır. O kul buna layık olmuştur. O anda bunu hak etmiş ve buna layık olmuştur. Bu imanı kazanmak için çabasını, gayretini bütün samimiyetiyle sarf etmiştir. Ama o kul iman ettikten sonra Allah'ı sever, Allah'ın sevdiğini sever, Allah için sever. Hatta Resulullah Efendimiz en yakını olsa bile eğer o Allah'ı sevmiyorsa o da sevemez. Ona olan sevgisini kaybeder. Çünkü iman kalbe inince bu Allah'ın sevgisidir. Onun gönlünden seven Allah'tır artık. Bir de ateşe düşmekten korkar gibi bu imanı kaybetmekten korkar dedi. Eğer ateşe düşmekten korkar gibi korkuyorsa o imanını mutlaka korur ve muhafaza eder. Korur ve muhafaza eder. Ama başlangıç itibariyle de bu iman kalbe inmeden de bir parça iman etmiş, kabul etmiş, bir parça Müslüman olmuş, Allah'a teslim olmuştur. Teslim olmayı kabul etmiştir. İman etmeyi kabul etmiştir. Kabul etmek başka bir şey, iman etmek, iman nurunun inmesi başka bir şeydir. İkisi birbirinden farklıdır. Biri başlangıç, biri onu kazanmaktır. Biri istemektir, duadır. Biri o duaya, duanın gereğini yapıp onu kazanmış olmaktır. Evet, bu imanı kazandıktan sonra onu kaybetmesi çok zor gibi görünüyor. Hatta imkansız gibi görünüyor. Ama hiçbir şey imkansız da değildir. Kaybetme tehlikesi de olur. Eğer bu imanı kaybederse Allah onun kalbini mühürler. İşi biter. Çünkü Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Bunun sebebi iman ettikten sonra kafir olmalarıdır dedi. Kafir, hakikati örten demektir. Ya da o dünyaya saplandı. Allah ona ayetlerini vermişti. O dünyaya saplandı, dünyayı tercih etti. Tıpkı bir köpek gibi dedi, dilini çıkarıp solur. Üstüne varsan da varmasan da. Neden? Oysa ki Allah bu ayetleri ona vermekle, isteseydi o ayetlerle Allah onu yüceltirdi. Yücelirdi onunla. Ama o dünyayı tercih etti. Dünya hayatını tercih ettiyse imanı da kaybeder, Allah'ın kendisine verdiği ayetleri de kaybeder.
Evet, kaybetme tehlikesi vardır ki ateşe düşmekten korkar gibi korkuyor ve onu muhafaza etmeye çalışıyor. Korkmadıysa bil ki kaybediyor, kaybetmiştir. Kaybetmekle karşı karşıyadır. Mutlaka korkar ve endişe eder. İmanına sarılır. Allah'ın verdiği o aşka, muhabbete sarılır. Onu bırakmaz. Onu kaybetmeyi göze alamaz. Kaybetmeyi ateşe düşmek olarak görür ve bunu böyle tadıyor. Bunu yaşıyor çünkü. Böyle bir tehlike var mıdır? Böyle bir tehlike vardır. Herkes için her zaman. Ama söyledim biraz önce, bu imkansız denecek kadar zordur. Bir insanın bunu kaybetmesi için çok çalışması lazım. Çok çaba gayret sarf etmesi lazım. Evet.